Merhaba arkadaşlar, ben burada başlar. Ben Deniz ve bugün size Car Parking Multiplayer nasıl yüklenir onu göstereceğim. Geliyoruz, buradan sürümümüze bakıyoruz. Car Parking. En üsttekine tıklıyoruz. E16. Geliyoruz buradan veri güvenliği değil. Oyun hakkında. Aşağı iniyoruz. 4, 8, 6, 9. Şimdi bunu Google'a yazıyoruz. İsterseniz siz Google'dan, yani sizin Google olmadan Play Store'da hilesiz indirebilirsiniz. Ben şimdi hileyi indireceğim. Car Parking son sürüm web tekno haber. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz hile için. <coughs> Ama ben sürümünü de yazacağım. Siz bekleyin. Ben hemen yazıp. Arkadaşlar bunu yazıyoruz.
Ben de yalan söylüyorum. Seni yalancı çıkar.
Geri dönün bu arada. Çay yazmışım. Car Parking. Buna basıyoruz.
Ben de bunlar geçen sene ben de ektim, bak bunlar bir tane çekti.
Şimdi web tekno'da yoksa
Onun kilosu 7 milyon dedi.
Android APK D'ye bakıyoruz.
7 milyon.
APK D'yi
Ha? Pazarda 7 milyon oluyor. Pazarda gireceksen gir öyle. Düzgünü bekleme. Gir hadi.
486 3 diyor. Ama ben web tekno'dan indireceğim için web tekno yazıyorum. Web tekno haber. Geliyoruz buraya, download diyoruz. 2 dakika olmuş video. Bekliyoruz arkadaşlar. Olmazsa sayfayı yeniliyoruz. Ama ilk önce üste bakmamız lazım. Son sürüm buysa Go Ring yapıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz.
10 saniye burada bekliyorum. Ben bekleyip sizin için geliyorum. Arkadaşlar şimdi bekleyip buraya geldim. Buna basınca oyun inmeye başlayacak. Medium. Yine de indir diyoruz. İptal diyoruz. Evet arkadaşlar, dosya indiriyor. Hatta bakın. Arkadaşlar benim gösterdiğim yöntemi kullanarak siz de indirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Macerasız kalmayın. Parkingsiz kalmayın. Ve asla denize girmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.